Merhaba, ben Lezgin Ahmet Başaran ve bugün size sadece bir basketbol takımını değil, bir efsaneyi anlatacağım. Hiç basketbolun sadece bir oyun değil, bir gösteri, bir sanat, hatta bir kültür olduğunu düşündünüz mü? Çünkü bazen bir top, iki pota, beş oyuncudan çok daha fazlasıdır. Bugün size sıradan bir basketbol takımından değil, gerçek bir fenomen olan Harlem Globetrotters'tan bahsedeceğim. İlk olarak bin dokuz yüz yirmi altı yılında kuruldular. O zamanlar sadece yetenekli birkaç siyahi oyuncudan oluşuyorlardı. O dönem Amerika'da ırk ayrımcılığı zirvedeydi. Siyahi oyuncular profesyonel liglerde asla oynayamıyordu. Ama Harlem Globetrotters da bu engellere rağmen sahaya çıktı. Çık-, sahaya çıkmakla kalmadı, basketbolun tanımını baştan yazdı. Onlar için basketbol sadece skor değil, bir anlatım şekliydi. Topu potaya atmaktan ötesini gördüler. Topla dans ettiler. Pası bir sanat eserine çevirdiler. Her maçta seyircileri kahkahaya boğdular. Bir yandan da saygı kazandılar. N B A'de yer alamadılar çünkü onların yeri başkaydı. Onlar seyircinin kalbinde oynadı. Ve bu kalpteki ligde şampiyonluklar değil gülümsemeler vardı. Harlem Globetrotters sahaya çıktığında sadece bir maç izliyor olamazsınız. Bir tiyatro gibi düşünün. Bir gösteri gibi. Kimi zaman oyunu yavaşlatıyorlar, topu görünmez gibi saklıyorlar. Rakiplerle dalga geçiyorlar, bazen kendi aralarında atışıyorlar. Ama her zaman sahneden ayrılırken tribünlerde kahkahalar ve alkışlar kalıyor. Ve evet, işin şov kısmı bir yana bu adamlar sadece eğlence yapmıyorlar. Gerçek bir basketbol futbol. Gerçek bir basketbolcular, gerçek efsaneler N B A'de olimpiyatlar kazanmışlardır. Onlar hem eğlendirir hem biz bu oyunu gerçekten biliyoruz dedirtir. Ama onları asıl özel yapan şey insanların kalbine dokunmaları. Çünkü bir çocuğun topu eline tutuşturup yüzündeki gülümsemeyi görmek, seyircinin içine dahil olup onları oyunun bir parçası haline getirme peşindelerdi. Her kültürden insana ulaştılar. Bugün bile yaklaşık yüz yıl tarihlerine rağmen hala aktifler. Hala dünya turundalar. Afrika'da, Asya'da, Avrupa'da, Güney Amerika'da yer yer gösteriler yapıyorlar. Gittikleri her yere gülümsemelerini taşıyorlar. Harlem Globetrotters bir takım değil, bir gelenek, bir hikaye, bir efsane. Ve bu efsane sadece basketbolun değil, insanlığın ortak bir gülümsemesidir. Eğer bir gün onları canlı izleme şansı yakalarsanız, inanın bana basketbolu bir daha eskisi gibi göremeyeceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.